Tutayım ben onu.
Tutabiliyor musun sen?
Anahtar orada anahtar.
Değnek yok mu lan? Dur dur.
Lan sokar mokar da başımız iş.
Yok lan abi. Türkiye civarında zehirli yılan yok.
He?
Zehirli yılan yok.
Türkiye'de.
Ya var var da ya. Çoğu bunlar zehirsiz.
Bu biraz bak.
Zehirli yılan yok yani, bulunmuyor.
Diyor lan.
Ne diyor?
Kızıyor.
Yok anası nerede acaba?
Tıs tıs diyor. Şuradan ara annesi geliyormuş.
Dur Emre. Hanım değnek yok mu?
Ha orada var bak, demir görünüyor. Yürümüyor da ha. Oğlum yılanla uğraşma. Yılan beladır ha. Yılan beladır. Uğraşmayın yılanla dost.
Ya şey diyeceğim ya. Nasıl sarıyor görüyor musun bak. İnsan da böyle sarıyor işte abi. Böyle sarıyor kilitli insan.
Yılanla uğraşmayın beyler.
Yok uğraşmayalım. Kurtaracağım. O neydi lan? Ananı sikeyim kurbağaymış lo.
Onu eritmeye çalışıyormuş.
Onu nasıl yuttun sen lan?
Üf, bileş gibi koktu.
Ha kendini öldürecek bana.
He?
Kendini öldürecek.
Hadi oğlum. Boş ver, günah.
İki tane kurbağaymış lan.
Nasıl lan?
Ananı sik.
Diğeri hani ya?
Bak ya.
Biri o, diğeri.
Aa, bak biri o, biri de o ya, ya. Bak.
Bir tane daha mı çıkardı? Biri o.
Biri şu.
Diğeri?
Biri daha bu.
Ötede de var.
Ananı sikeyim, iki tane kurbağa sen nasıl yedin lan? Şşş. Değil mi?
Sindiremeden attı geri. O yüzden hareket etmiyormuş ama. Şş, yılan günahtır beyler, bırakın.
Yok abi şey diyeceğim ya.
Bu yağ kaç liraya?
Yok.